Günaydın beyefendi, kolay gelsin.
Günaydın hocam.
İlk defa geliyorum değil mi sen?
Yok ya, ben buraya 12-13 sene geliyorum hocam.
Ha, ama bu sezon ilk defa geliyor.
Ha, sezon ilk ya.
İsmin neydi?
Yüksel.
Fide satıyor.
Evet, fide satıyorum.
Yüksel Salih merkezde mi?
Salih merkez hocam.
Tamam. Hatırlıyorum ben senin geldiğini canım.
Geçen sene şurada çekmiştin hocam.
Evet tamam. İsmail Sarp'tan geliyor.
Evet, İsmail Sar aynı hemşerim.
Senin sezon yeni mi başladı yoksa sadece satmaya başladın mı?
Evet. Salih'de satıyoruz. Bir aydır satıyoruz hocam.
He.
Salih'de bir aydır satıyoruz.
Ama yeri de iyi bulmuşum bak.
Ama haftaya aşağı vereceğim diyor ya.
Ha, buraya olabilir şey. Başka yayından alıyor herhalde.
Yo, oraya vereceğiz dedi ya.
Tamam, olabilir ya, orada fark etmez.
Aynen. Bu hafta kaç dedi, haftaya oraya vereceğiz dedi.
Tamam.
Hocam.
Ayşem patlıcanların çok güzel ha.
Evet, güzel soğan satacağım.
Şimdi bunlar göreceğiz Benler Köyü'nün değil mi?
Evet, gördünüz bilmem.
Ovada mı yetişti bunlar?
Hı?
Ovada mı?
Evet, tarlada.
Çok güzel. Köy biberi, tarhanalık.
Tarlada kendi mahsulümüz satacağım.
Siz diktiniz mi domatesi?
Bizim domatesler yerime geldi baya.
Hadi ya.
Evet.
Ne zaman getireceksin?
15-20 güne getiririm.
Bayramdan önce çıkaracaksın yani.
Evet, bayramdan önce çıkar.
İyi maşallah.
Haftaya bibere başlarız. Salatalığı başladık.
Ama biber mi getireceksin haftaya?
Evet, haftaya da biber geldi.
<laughs> İyi, ne güzel. Tamam.
Hepsi çıktı çıktı sattık.
Hayırlı işler beyler.
Kadir'e aç.
Kadir abi video çekiyorum, anlat.
Kadir'e anlat.
Peyniri al. Kadir abi bu peynir keçi peyniri mi?
Keçi peyniri hocam.
Ha, ama bu senin peyniri biraz küçük ya.
Bunlar ufak kesiliyor ya. Bunlar şeyine göre.
He, tamam. 300 lira değil mi?
Evet hocam.
Ama şimdi bu peynir bir ay sonra 400 olur.
4 olur hocam.
2 ay, 3 ay sonra 500 olur.
Evet.
Zaten pazara gelmez hocam zaten.
Gelmez.
Müşteriler evde basıp yapıyor bunu.
Senin müşteriler var değil mi?
Ha, müşteriye basıyor.
Ali Osman senin de var mı?
Var müşteri hocam. Var.
Şeyi sattın mı?
Belirli.
Erkeçleri.
Arkadaşlar bir kısmı durdu. 5 tanesi var ya hocam elinde.
5 tane var mı satılık?
Var.
Tamam.
5 tane var. Fiyat 14-15 arası.
Onu da 15 milyar.
Evet.
Kaç kilo geliyor onunla?
Hocam ben kilodan anlamam yere.
Anladım.
Şey söylesin yanlış olur.
Tamam. Tamam. Peynir de güzel bak. Taze. Ali Osman sizin köyde kaç keçi sürüsü var?
4 sürü hocam.
4.
Hoşçular köyünde sen varsın.
Ben var. Kadir Fikret.
Ha tamam.
Nurullah.
Koyun?
Koyun da 4 sürü koyun var.
Yine sizin köyde iyi ya. Çoğu köylerde bu kadar da yok.
Bu da yok hocam da yani hayvan yem bağlı.
Evet.
Biraz o yönden sıkıntımız var.
Aynen sıkıntı var değil mi?
Sattığımız Ucuz gidiyor aldığımız pahalı.
Pahalı. Haklısın valla. Elif abla nasılsın, iyi mi?
İyiyiz abim be.
Hoş geldin Selendi'den.
25-25.
25 lira bak. Abla işte gari.
Tohumlar var.
Sen tuttuğuna bak değil mi?
Ha, tohumlar.
Tohumlar pahalı, günaydın.
Alacaksan vereyim gel. Biber, patlıcan, domates, bakla, marul.
Patlıcan. Baklava.
Hocam çekim mi yapıyorum, canlı yayın?
Doğramacı. Çek. Çek.
Yok, video çekiyorum, o damadına göndereceğim. Şimdi bunun lakabını söylemeyeyim, ayıp olur. İrfan.
Şöyle ya, zaten lakabını da biliyorlar hocam.
Herkes biliyor değil mi?
Tabii canım.
Plaka takam diyorlar buna ya.
Ben takarım plakalar.
Tamam zaten.
Seven üzüm değil.
Vallahi.
Ben takarım bunlara.
Tamam. <laughs> Tamam. <laughs> Abdül abi sattım peynirleri.
Fedi.
Sattık nasip olursa.
Tamam.
Sabah pazarı koktuğunu.
Tamam.
Abi boşuna al.
Ablam eldivenin var mı lan?
Şeref çay olsun. İrfan.
Afiyet olsun. Hocam çay içecek misin?
Sağ ol sonra.
Allah Allah, biz beni yolda geçtik yani. Bir aman alırsa.
Evet Hakkı Bey, hayırlı işler.
Evet hocam. Hayırlı işler.
Nasıl işler, iyi mi?
İyi Allah razı olsun.
Kameralar koymuyorsun hoca sen ya, çekiyorsun da.
Koyuyorum. YouTube'a koyuyorum ya. Sadık Doğramacı'ya.
Ben görmüyorum ya.
Hakkı görüyor musun sen?
Görüyor ya? Ben bir de sen Sadık Doğramacı kupa veriyor dedi. Ben kupayı onayladım. Kupa mı?
<laughs> İyi yapmıştık, tamam. O ben onu şey yaptım. Sadık Doğramacı şeye çevirdim. Takibe çevirdim.
Evet.
Bünyamin abinin peyniri.
Bu 5,5 kilo olmuş ama.
5,5 kilo. Lan dur, korkma korkma.
Çay içecek mi hocam? Çay getireceğim şimdi.
İleride.
Simaoğlu hayırlı işler.
Hocam.
Balonlar her zaman gibi yerini almış. Evet.
Müşteri bekliyoruz hocam.
Müşterileri bekliyorsun değil mi?
Evet.
Çocukları.
Evet çocuklara.
Tamam.
Çocukları. Çocukları çok seviyorum ben hocam.
Çocukları ben de seveyim değil mi? Çocuklara indirim yapıyor mu?
İndirim yapıyorum tabii ya.
Tamam.